Sevgili öğrenciler, öğrenci elbette bizim için son derece kıymetli.
Каалайсыздар?
Özellikle şunu ifade edeyim, bizim e, yönetim sistemimizde öğrenci odaklı olacak. Öğrenci bizim için kıymetli, mutlaka ön planda olacak. Bunun ilk göstergesi olarak da öğrencilerimizden gelen talepleri değerlendirerek onlara internet bağışında bulunduk. Bu üniversitemiz öğrencilerini diğer üniversitelere, yani Bişkek ve Kırgızistan'daki diğer üniversitelerden ayrıcalıklı kıldı. Öğrencimize vermiş olduğumuz kıymeti göstermesi açısından son derece önemli. Bundan sonra da öğrencilerimizin talepleri doğrultusunda adımlar atacağız. Onların daha rahat bir online eğitim almaları arzusundayız. Ama en büyük arzumuz bir an önce onlara kavuşmak. E, kampüsümüzün cıvıl cıvıl öğrencilerimizle dolmasını arzu etmekteyiz. Umut ediyorum ki e, ikinci dönem bu pandemi olayları ortadan kalkarsa bu da gerçekleşecek. E, şu bir gerçek ki e, Türkiye Cumhuriyeti aşı hususunda da önemli adımlar attı. E, muhtemelen bir iki ay içerisinde Türkiye Cumhuriyeti aşıyı e, uygulamaya sokacak. Biz de bunun mutluluğunu hep birlikte göreceğiz. E, öğrencilerimizle kavuşmanın arzusundayız. E, buraya bizi görevlendiren değerli Cumhurbaşkanımız e, Kırgızistan'da Dostluk Köprüsü'nün gelişmesini sağlamamız için görevlendirdi, tevdi etti görevi. Bu görevi yerine getireceğimizden e, kuşkum yok. Bundaki en büyük güvencem de buradaki e, değerli e, yönetici arkadaşlarım, değerli hocalarımız, değerli bürokratlarımız ve kıymetli öğrencilerimizle çok güzel şeyler yapacağımıza kaniyiz. E, bizim felsefemiz sadece bir üniversite olmak değil, e, sem, e, üniversiteden ötesi olmak, bir üniversiteden ötesini olmayı becerebilmek, sizlerle daha güzel günler geçirmek, başarılı olmanız için önünüzdeki bütün engelleri kaldırmak en büyük görevimiz olacak.
Mevlana'nın söylemiş olduğu kıymetli sözler bizim için çok kıymetli. Diyor ki dün dünde kaldı cancağızım, şimdi yeni bir şeyler söylemek lazım. Dünya değişiyor, biz de değişikliklere ayak uyduracağız. Gerek teknolojik değişiklikler ve gerekse yönetim anlayışı açısından daha farklı bir e, yönetim sergileyeceğiz. Öğrencilerimiz öncelikli olacak. Bu konuda e, sizlerden gelecek teklif ve öneriler bizim için kıymetli olacak. Kırgızistan coğrafyasıyla sadece sınırlı kalmayacağız. Bir ayağımız Kırgızistan'da olacak, bir ayağımız da bütün bölge cumhuriyetleri de olacak. Özbekistan, Tacikistan, Kırgızistan, Kazakistan ve diğer Türkmenistan gibi cumhuriyetlerle de üniversitemizin ilişki, ilişkileri artarak devam edecek ve ortak çalışmalara önem vereceğiz. Bu dönemde e, proje bazlı çalışacağız. E, projelere önem veriyoruz. Öğrenci projeleri ön planda olacak, hocaların projeleri ön planda olacak. Artık e, öğrenciler e, proje ofisinden destek alacaklar. Güzel bir proje ofisimiz olacak. Dolayısıyla öğrencilerin e, proje yapmasını önemsiyoruz. Gelecek onların, çünkü şimdiden e, proje katkılarını önemsiyoruz. Üniversitemizin yönetiminde de onların öne sürecekleri veya bize teklif olarak getirecekleri hususlar bizim için son derece önemli olacak. E, bu konuda özellikle Anvar Hocam'ın ve diğer e, ekip elemanlarının çalışmalarını e, takdirle karşılıyoruz. Önümüzdeki süreçte bu çalışmaları takipçisi olacağız. Öğrencilerimizle daha çok bir araya geleceğiz. Eğer pandemi devam ederse mutlaka öğrenci online öğrenci toplantıları yapacağız. Şimdilik sevgili öğrencilerimizin bazı derslerine girerek onlarla tanışıyorum. Bu tanışma e, serisini artıracağız. Birçok öğrencimizin evlerini ziyaret ettim. Evlerinde aileleriyle tanıştım. Onların çaylarını içtim. Bu e, geleneği devam ettireceğiz. Sadece Bişkek ve çevresinde değil, Kırgızistan'ın en ucra köşesinde öğrencimiz varsa o köye gidip onlarla birlikte olmanın mutluluğunu yaşayacağız. Yani öğrenci bizim için kıymetli. Onlarla çok şeyler başaracağımıza inancımız sonsuz yönetim olarak. Şimdiden bu toplantının başarılı olması için elimizden gelen her şeyi yaptığınıza kanaatim var. İnşallah güzel şeyleri hep birlikte başarırız. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.